Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, Shibarium Meme Coin, sürekli yükseliş trendinde, lansmanından bu yana %523 yükseliyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Diş haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Shiba Inu'nun Shibarium blok zincirinde yakın zamanda piyasaya sürülen meme parası DAMN, piyasaya sürülmesinden sonraki 3 günden kısa sürede 5 kattan fazla büyüme kaydederek pazar çapında ilgi toplamaya devam etti. Shiba Inu ordusu üyeleri, topluluktaki yeni meme parası, ortaya çıktığı ilk birkaç günde şaşırtıcı ölçümler kaydetmeye devam ederken, heybetli olduklarını gösteriyor. Shibarium Meme Coin roketleri %523. Kripto izleme Dexscreener istatistiklerine göre Shibarium Meme Coin'i DAMN, son 24 saat içinde %201 oranında şaşırtıcı bir artış kaydetti. Bu artış, işlem çifti ve bon karşısında basın zamanı fiyatını 0,407674 dolar ve 0,408208 seviyelerine getiriyor. Bu arada DAMN tokeni çarşamba günü tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 0,409511 dolara ulaştı. Bu zirve noktasını belirledikten sonra meme coin 6,5 milyon doları aşan bir piyasa değerine ulaştı. Shiba Inu topluluğu üyesi Dory, yakın zamanda VT yayınlanan bir gönderide bu gelişmeye dikkat çekti. Şöyle belirtti, DAMN güzel bir jerisinin başlangıcı gibi görünüyor. Shibarium Meme Coin'in pazartesi günü 0,40526 dolarda dibe vurduğu göz önüne alındığında, son zirvesi 3 gün içinde %523,26'lık bir büyüme oranına karşılık geliyor. Ayrıca Shiba Inu içerik pazarlamacısı Luci, DAMN'in performansı hakkında yorum yaptı. Varlığın kısa sürede iki katından fazla artması karşısında şok ve şaşkınlık duyduğunu ifade etti. DAMN, Solana Meme Coin'den daha fazla dayanacak. Daha önceki bir güncellemede Luci, varlığın piyasaya sürülmesinden bu yana istikrarlı bir yükseliş trendinde olduğu göz önüne alındığında, DAMN'e ondalık basamağı silme çağrısında bulundu. 0,407674 dolardan işlem gören DAMN, sıfırı silme konusunda yalnızca %30'luk bir ralliden çekiniyor. Dahası Shiba Inu temsilcisi, yeni Shibarium meme parasının dayanacağına ve kripto alanında kendisini konumlandıracağına olan güvenini dile getirdi. DAMN'in, Solana'daki meme tokenlarıyla gözlemlenen trendten farklı bir anlatı olacağına inanıyor. Shibarium meme tokeni, Solana'nın 3 günlük tokenlerinin aksine kalıcı olacak ve hayatları değiştirecek.
Bu, şans için tutunduğunuz kalıcı bir deneyimdir, diye belirtti Luci. Shiba Inu ordusu DAMN'ı CEX'te listelemeyi planlıyor. Önemli bir şekilde, Shibarium üzerinde faaliyet gösteren merkezi olmayan bir borsa, DEX olan WolfSwap, 18 Mart Pazartesi günü meme parası DAMN'ı tanıttı. DAMN, Solana blok zincirinde ortaya çıkan meme tokenlarıyla rekabet etmeyi amaçlıyor. Kısa sürede 44.000'den fazla sahibi kendine çekti. Son performansının ışığında, Shiba Inu topluluğunun üyeleri, tokenin merkezi bir borsada listelenmesinin yollarını araştırıyor. Topluluk üyesi Randomarts, DAMN'in merkezi borsalarda listelenmesini kolaylaştırmak için DAMN'in 44.000'den fazla sahibinin her birinin değeri 387 bin doları aşan 10 bon tokenini havuzda tutmasını önerdi. MEXC, Gate.io ve OKX hedeflenen borsalar arasında yer alıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.